Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, çok kolay, gösterişli bir model hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelin anlatımına geçelim. Bu model için gerekli olan zincir sayımız 16 ve katları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 ve 32. İki model için 32 zincir çektim. En son zincirden parmağımı tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 5, 6, 7, 8, 9. zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3 tane zincir alt sıradan atlıyorum. Dördüncüye sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncüye sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 3 zincir atlıyorum. Dördüncüye sık iğne. Bakın bir tane modelimiz için 1, 2, 3, 4 tane kutucuk yapmamız gerekiyor. Bu şekilde de ayarlayabilirsiniz başlangıcı. 3, 4, 5 zincir. Hangi alanda çalışmak isterseniz ona göre her kutucuğa sayarsınız. 4 kutucuk bir model. 3, 4, 5 tane zincir. Tekrar 3 zincir atlıyorum dördüncüye. Sık iğne, 5 tane zincir, 3 zincir atlıyorum dördüncüye sık iğne. Hemen sayalım. 2, 4, 6, 7. Bir tane daha yapmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. En son zincirime de bir tane sık iğne. Birinci sıramız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Zincir boşluğuma sık iğne. Tığımı sardım. Sıra gelen kutucuğun içerisine 8 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sıra gelen zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Diğer zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Diğer zincir boşluğuma sık iğne. Tığımı sardım. Sıra gelen zincir boşluğuma da 8 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane ikili trabzan. Bakın burada yaptığım işlemin aynısını yaptım. Zincir boşluğuma sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki zincir boşluğuma da bir sık iğne. Bakın bu şekilde ikinci sıramızı hazırladık. Hemen üçüncü sıramıza geçelim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Sık iğnemin üzerine 2 tane ikili trabzan. Kenar zincirimle 3. Zincir boşluğuma bir sık iğne, tığımı sardım. Buradaki 8 tane trabzanımın birincisinin tepe noktasına ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan. Bu şekilde tepe noktalarına 8 tane ikili trabzanı tekrar ediyorum. Bir sıra önce çalıştığımız gibi tek fark olarak arada bir zincir çekiyorum. Şimdi buradaki zincir boşluğuna bir sık iğne, tığımı sardım. Buradaki sık iğnemin üzerine 5 tane ikili trabzan, aynı noktaya çalışıyorum, çok pardon. Aynı noktaya 5 tane ikili trabzan çalıştık. Zincir boşluğuma sık iğne, tekrar trabzanlarımın tepe noktalarına birer trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlarım. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. Bakın buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne. Şu ilk başlangıçta yaptığım sık iğneme batıyorum. Bakın buradaki zincir boşluğuna değil, şuradaki ilk başlangıçta yaptığım sık iğnemin üzerine batıyorum ve burada 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya çalışıyoruz. Bakın başta yaptığımız işlemin aynısı. Üçüncü sıramız bu şekilde. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buradaki birinci boş kutucuğun içerisi, yani bir zincir boşluğuna değil, birinciye değil, ikinci boşluğa sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir kutucuk atlıyorum diğerine. Sık iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir kutucuk atlıyorum, sık iğne. Bakın 3 tane boşluk oluşturduk. Bu 8 tane Şu zincir boşluklarının arasına başta bir tane boşta bırakıyorum. Sonda da bir tane boşta bırakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki 5 trabzanımın üçüncüsünün tepe noktasına bir sık iğne. 5 tane zincir, bir kutucuk boşta bırakıyorum diğerine. Sık iğne, 5 zincir, bir kutucuk atlıyorum diğerine. Sık iğne, 5 zincir, bir kutucuk atlıyorum diğerine. Sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, bir kutucuk atlıyorum. Bu en sondaki kenar zincirimin tepe noktasına bir sık iğne. Bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4 sıra. Şimdi 5. sırayı yapacağız. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Sık iğnemin üzerine 2 tane ikili trabzan. Zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zincir boşluğuma sık iğne. 5 tane zincir. Zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zincir boşluğuma sık iğne. Tığımı sardım. Buradaki sık iğnemin üzerine de bir alt sırada, yani bir sıra önce değil iki sıra önceki şuradaki 5 trabzanı tekrar ediyoruz. Bu 5 trabzanlar arkadaşlar her model arasında ara mesafe olarak yapıyoruz. Sizler büyük bir parça halinde yapacağınız için bir tane yelpaze, bir tane 5 trabzan hep bu şekilde aralara koymanız gerekiyor. Ben şimdi tabii video çok uzun olmasın diye iki model üzerine çalışıyorum. Sizler o şekilde değerlendirebilirsiniz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne. Bakın başta yaptığımız 3 trabzanı şimdi şuradaki 3 trabzanımın en son trabzanımın şu iki ilmeğinden tığımı geçiriyorum ve burada tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bu köşeler yarım model arkadaşlar. Bu ara mesafelerin yarısı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zincir boşluğuma sık iğne. 5 zincir. Zincir boşluğuma sık iğne. 3, 4, 5 zincir. Buradaki 3. trabzanımın tepe noktasına bir sık iğne. 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne.
5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne. 3, 4, 5 zincir. Buradaki trabzanın tepe noktasına, yani kenar zincirimiz trabzan olarak sayıyoruz elbette. Bir sık iğne. Bakın bu şekilde alt sırayı saymazsak 1, 2, 3, 4, 5 sıra. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bakın bu ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar edeceğiz. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne. Bakın buradaki, çok pardon arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde yapıyoruz herhalde. Ben hemen bir modelime bakıp hemen geliyorum. Evet. 1, 2, 3, 4. Çok pardon, bir sıra daha zincir çalışması yapacağız. Çok pardon. Burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar sık iğnemin üzerine 2 tane ikili trabzan. Modeli yeni hazırladım, o yüzden şaşırdım, kusuruma bakmayın. 2 trabzandan sonra zincir boşluğuma sık iğne. 4, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne. 4, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne. 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne. Buradaki sık iğnemin üzerine tekrar 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı mesafeye çalışıyoruz. Aynı sık iğnenin içerisine 1, 2, 3, 4, 5 zincir boşluğuma sabitliyorum sık iğne. 3, 4, 5 zincir, sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne. 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne. Bakın başta yaptığımız şu 3 trabzanı tekrar şuradaki trabzanımın şu 2 ilmeğini alıyorum ve buraya 3 tane ikili trabzan aynı noktaya çalışıyoruz. Bakın bu şekilde. Modelimiz buraya kadar tam anlamıyla bitti arkadaşlar. Bu alt sırayı saymazsak 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra. 6 sırada bir model kendini tekrar edecek. Şimdi bu sırayı da tamamladıktan sonra birinci sıra, yani şu kutucuklar hariç modelin kurulumunu tekrar edeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki zincir boşluğuma bir sık iğne. Bakın şu sırayı yapıyorum. Tığımı sardım. Sıra gelen şuradaki zincir boşluğuna 8 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bakın 8 tane ikili trabzan. Şurada yaptığım işlemin aynısı. Zincir boşluğuma sık iğne yaptım. Trabzanlarımı yani yelpazemi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 3. trabzanımın tepe noktasına sık iğne. 4, 5 zincir, zincir boşluğuma sık iğne. Tekrar sıra gelen kutucuğuma 8 tane ikili trabzan. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane ikili trabzan. Buradaki zincir boşluğuma sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki kenar zincirimin en üst noktasına sık iğne. Bakın bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bakın bu şekilde. Alt sırayı takip ederek devam ettirebilirsiniz. Bakın bu ilk sıra şurası. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sırada bir model kendini tekrar edecek. Bakın burada modelimizin büyütülmüş hali de bu şekilde. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel oldu. Arka yüzü, ön yüzü yok arkadaşlar. Hemen hemen iki tarafta aynı. Bakın bir tarafı bu şekilde görünüyor. Diğer tarafı da bu şekilde görünüyor. İstediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.